Ya tabii ki biz gerçekten yüreğimiz çok kederlidir. Yani komşumuzda böyle bir katliam vardır. Yani hiçbir yürek gerçekten merhameti az da olsa tatmış olan hiçbir yürek buna duyarsız kalmaz. Yani bizim feryadımız gerçekten şu anda Allah'adır ama e, bu katliam, yani bir insan da tarih yazıyor, bir ülkede tarih yazıyor, Suriye'de şu anda tarih yazıyor. Nasıl Ermeni soykırımı gerçekten bizim ülkemizde bir kara leke olarak hiçbir zaman unutulmayacaksa, bu kara leke de hiçbir zaman unutulmayacaktır. Yani bizim ülkemiz de ya doğru davranacaktır, gerçekten insanların hayatlarına saygı duyacaktır, ya da bir Ermeni soykırımı gibi, Süryani soykırımı gibi bu da tarihimize bir leke olarak kalacaktır. Bizim ülkemiz istese bu ülkeye gerçekten harika bir şekilde bir çözüm getirebilir. Şu anda yüreği ondan çok uzaktır. Umarım yürekleri değişir. Kilise olarak, Diyarbakır Kilisesi olarak devamlı dua ediyoruz ki barış gelsin. Oradaki etnik kimlikler de inançlar da özgür kalsın, özgür olsun. Ve ben dünyadan gerçekten yalvararak şunu istiyorum. Yani şu anda orada bir kaos vardır. Burada ortalık karıştı, Süryani içi karıştı. Biz insanların, ülkelerin işlerine karışamay- karışamayız diye bir duyarsızlık içerisinde olmasınlar. Bir heyet oluşturulabilir. Bir komisyon oluşturabilir. Oradaki gerçekten bütün inançlar, etnik kimlikler özgür ve kendi sınırlarının içerisinde yaşayabilecek bir zemin oluşturulur. Biz komşumuza gerçekten ne yaparsak başımıza öbür komşumuz tarafından aynısı gelecektir. Yani o yönden biz eğer doğru davranırsak yüzümüz ak olacak. Dünyada gerçekten biz gidiyoruz, konuşuyoruz. Sen nereye, nereden geliyorsun dediğinde Türkiye'den, insanların yüzünde çok farklı bir e, şekil alıyor. Neden? Çünkü bizim ülkemizin içerisinde de öyle bir e, barışık bir hayat yoktur. Yani etnik kimlik olarak da barışık bir hayat yoktur. Aleviler şu ana kadar bir cemevi statüsünde bir dini tesis alanı kuramıyorlar. Bu bizim utancımızdır. Hristiyanlar, mesela sen düşünün, Hristiyanlar özgür bir şekilde kendi ibadetlerini yapamıyorlar. Yani her şey Suni düşünceye evrilmiş. Orada da şu anda ne yazık ki e, Suni bir e, devlet kurulmaya çalışıyor. Arap kökenli. Ben hiçbir zaman etnik kimlik ayrımı yapmam mümkün değil. Ama Burada ülkemiz gerçekten yıldız gibi parlayabilir. Bizim ülkemiz kadar altyapısıyla, üst yapısıyla zengin bir ülke yoktur. Ama ekonomik olarak çok anormal bir durumdayız. Neden? Biz iç dinamiklerle barışık değiliz. İnançlar konusunda olsun, etnik kimlik. Ve şu anda da komşumuza aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu doğru değildir. Biz insanların gerçekten hayatına esenlik istersek, merhamet istersek başımıza gelir. Ama biz komşumuzu çekemezsek yine başımıza gelecektir. Benim söylemek istediğim budur. Biz de dua ediyoruz. Gerçekten yüce yaratan, o yüce gerçekten varlığı kutsal olan şahsiyet adil ve merhametin üzerinde bir komşumuzda bir ülke yaratsın. Herkes mutlu, korkmadan, çocuklar gerçekten sokaklarda koşarak, oynayarak, Araplarla Kürtler kardeşçe birbirine sarılsın. Dürzüler öyle, Süryaniler öyle. Kendi ibadetlerini özgürce göğsünü gere gere benim kilisemde bomba patlayabilir mi korkusuyla değil veyahut Kürtler bir gün orada IŞİD çıkıp da benim kellemi keser korkusuyla değil, özgürce çığlık atarak, dans ederek yaşasınlar. Bizim yüreğimizde olan budur. Bunun için de dua ediyoruz. İman ediyorum ki yüce yaratan Mesih'in o merhametini gerçekten bu ülkenin üzerinde de Suriye'de de barış için sergileyecektir. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz diyor. Mesela herkes kendi e, etnik kimliğinin veyahut inancının doğru olduğunu söyler. Ama bu etnik kimliğin içerisindeki diğer azınlıklar e, nasıl yaşıyor ona bakmak lazım. Mesela bakın düşün, Rojava'da e, farklı inançlar vardır. Hiçbir kaygı olmadan yaşıyordular. Şu anda gerçekten H T Ş Suriye'de egemendir. Ne oldu? Kiliseye bomba koydular. Kiliseyi havaya uçurdular. Ve orada Dürzüleri öldürmeye başladılar. Ama şimdi ne oldu? İsrail'e sığındılar. İsrail onlara destek olduğu için şu anda Dürzüler en azından canları sıkıntılı değil. Aleviler öldürülüyor. Yani şimdi bunu dünya görmesi lazım. Ha. Dünya gerçekten sorumludur. Sorumludur yani. Şimdi bir, ben yine aynı şeyi söylüyorum. Yani şimdi bakın Rojava gerçekten eğer Rojava'daki o kurulan tesis insanlara zulmediyorsa biz onun yıkılması için dua ederdik. Ama bakıyorsun ki orada gerçekten bütün etnik kimlikler ve inançlar özgürdü. Kaç yıldır bir sıkıntı yoktu. H T Ş geldi, devreye girdi. Bütün etnik kimlikler, Dürzüler önce acı çekmeye başladı, öldürülmeye başladı. Sonra Aleviler aynı şey. Yani onun için dünya bunun sorumluluğunun altındadır. Ya duyarsız kalacaklardır gerçekten Kendi ülkelerinde eninde sonunda aynı yargı olacaktır. Çünkü yüce yaratana ben inanıyorum. Kim bu gerçekten bu acıya sessiz kalırsa, bu katliama sırtını dönerse kendi ülkesi de aynı paydaya ortak olacaktır. Yani bu, onun için biz barışın arkasından gittiğimizde yüreğimiz büyür. Biz artık kafamızı değiştirmemiz lazım. Etnik ülkenin içerisinde de diyorum. Suriye'de de olsun. İran, İran şu anda İran'da karma karışık. Bizim yüreğimiz onun içinde. Bazıları diyor elli üç bin insan ölmüş. Devletin açıkladığı üç bin, sivil toplum kuruluşları beş bin. Ya beş bin insan, bir insan ölmemesi lazım. Bir, beş bin insan tavuk gibi ölüyor. Onun için dünya buna sessiz kalırsa gerçekten bunun altında biz eziliriz, kahroluruz, kalırız. Amerika niye sessiz kaldı? Bence kesinlikle H T Ş ile petrol anlaşması yaptı. E peki İsrail niye duyarsız kaldı? İsrail de zaten Golan Tepe, Tepesi'nin ta aşağına eteklere indi, imzaladı. Dedi ki biz sizi tanıyoruz. Çünkü H T Ş imza attı. Dedi ki biz Golan Tepe, Tepesi'nin e, kesinlikle İsrail'e İsrail'e ait olduğunu imzalıyoruz dedi. Bu onun için bir menfaat. O zaman gözünü kör etti. Şimdi kendi, herkes kendi menfaatini düşünebilir. Ama ya karşıdaki insandır, insan. Yani onun için sen bunu yaparken bütün etnik kimliklerin, inançların özgür bir şekilde yaşamasının sözünü de alarak bunu imzalayabilirdin. Yani zaten el, yani gerçekten ortadadır. Yani bu koalisyonların, yani bu ülkenin, dünyanın duyarsızlığı gerçekten e, bütün dünyayı etkileyecektir. Bakın bir yerde yara varsa, bakın sizin parmağınızın ucunda bile bir yara varsa bütün beden rahatsız oluyor. Bu böyledir. Siz buradaki e, yarayı iyileştirmek için elinizi atmazsanız eninde sonunda bu Avrupa'yı da rahatsız edecek, Amerika'yı da, Kanada'yı da, Arabistan topraklarını da. Onun için e, olayın başıdır. Hiçbir şey tamamlanmamıştır. Hiçbir şey bitmemiştir. Yine oturulabilir, çözülebilir. Benim, benim dünya kamuoyuna bunu söylüyorum. Ben ülkem, gerçekten ülkemde böyle bir duyarlılık olduğuna inanmıyorum. Ama dünya kamuoyu için gelsinler, otursunlar, bir kamuoyu oluştursunlar. H T Ş'yi atsınlar, topra, e, mahvetsinler demiyorum. Hayır, ona da hak versinler ama oradaki Süryaniler, Kürtler, Ermeniler, Araplar aynı eşit paydada otursunlar sofrada, aynı paydada yesinler, içsinler. Yani ülke onlara yeter. Ama bir kısım ihya olacak, bir kısım da gerçekten korkuyla, kaygıyla çocuklarının geleceğinden ümitsiz bir şekilde yaşayacak. Bu ne Allah'a ravadır ne de insan haklarına. Gerçekten isterse çok kısa sürede bu işi çözer. Ama ne yazık ki dünya kamuoyu, dünya insanları bu yüreğe sahip değil işte. Dün öldürülüyor, bugün de öldürülüyor. Bugün Dün bana sesli bir mesaj gelmiş Kobani'den. Bizim kilisemizin önderinin babası adam ağlayarak mesaj atıyor. Diyor ki bizi öldürecekler burada diyor. Kapılar da kapalı ki Türkiye'ye gelemiyoruz diyor. E şimdi bu adamın kaygısı Allah'a ulaşıyor ha. Ya dünya kamuoyu gerçekten bunu, bu işi çözecek potansiyele de güce de sahiptir. Ellerini masanın altına da taşın altına da koysunlar, bu işi çözsünler. Bizim yalvarışımız da ricamız da gerçekten çağrımız da odur. İsa Mesih'in kendisi çok harika bir şey söylüyor. Kılıç çekenlerin hepsi kılıçla helak olacak. Bakın, kılıç çekenlerin hepsi. Onun için benim e, duam ve istemim, yalvarışım, inanç, inanç adamlarına da bunu söylüyorum. Yani gerçekten herkes sorumluluğunu yerine getirsin. Susarsak eninde sonunda bakın insanlar bizi yargılamayabilir, ülke de bizi yargılamayabilir. Ama Allah'ın yargı kürsüsünün önüne çıkacağız. Biz sessiz kalmamamız lazım. Orada komşumuz acı çekiyorsa, biz burada rahatımıza bakıyorsak, gözyaşı dökmüyorsak, feryat etmiyorsak, elimizden gelen gerçekten bir şey vardır yapmıyorsak, Allah'ın kendisi kesinlikle boynumuza kendi kılıcımızı bileyecektir ve kılıç bizim ensemizde duracaktır.